Evet arkadaşlar, Makri'de bir köye geldim. Bildiğimiz köy burası. Şöyle göstereyim. Omlet söyledim. İşte jambon falan ihtiva etmeyen psumi ekmek. Şöyle bir göstereyim size. Yani buranın en basit, en ücra yerindeki bir köy diyebilirim. Marketi, burası köy kahvesi bildiğimiz. Ama ne yok? Elbette çay yok. Normal çay içmiyor. İçmiyorlar. Şöyle çok keyifli bir köy. Daha önce burayı, daha önceki videolarımda buranın sahilini tanıtmıştım, göstermiştim. Ee, size sipariş ettiğim şeyi de söyleyeyim ne kadar olduğunu. Mesela şurası dört euro arkadaşlar. Çayın ne kadar olduğunu bilmiyorum. O da iki euro falandır herhalde. Zaten gelir gelmez şu buz gibi suyu getiriyorlar. Bütün Yunan şeylerinde. Ha, fişe bakayım çaya ne yazmışlar. üç euro mu yazmışlar? dört mü bilmiyorum. Ee, bir de düz tutabilsem. Evet, ne yazmışlar? Çaya iki buçuk yazmışlar. Evet. Çaya iki buçuk yazmışlar. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şu su buz gibi, Allah'ın suyu dersiniz ya. En çok böyle Müslüman ülkelerde böyle şak diye getirip koymaları lazım suyu, değil mi? Bedava. Para yazmadan. Niye yapmıyorsunuz? Müslümansınız ya. Yapsanıza mesela. Bak gavur yapıyor. Bedavadan suyu getiriyor sana. Hem de buz gibi. Para yazmıyor. Sen buna kaç para yazardın? En az otuz kırk elli lira para yazardın değil mi getirsen büyük suyu? Batı hayranlığı yapıyorsun. Yapıyorum. Haydi bakalım. Bana afiyet olsun.